Düdüğü çalıyor. doksan dakika başlıyor P T T birinci Lig'de. altı oyuncu var ceza sahası içinde Bucaspor'dan. Ceza sahası içine sekti. Savunma ardından Berkay eski takımına karşı oynuyor. Geçen sezon Bucaspor forması giyiyordu. Şimdi Zafer'de kaldı. Zafer ilk anda alamadı önüne, pasını verdi. Ceza sahası içinde İskender. Geriye doğru bıraktılar. Ferhat şu şansı vurdu savunma. Sekti top, bir karambol, bir vuruştan kaleci. Serbest vuruş. Taç sonrasında İskender hareketlenmek istediği yerde kaldı. Rıza Efendioğlu'nu çağırdı hakem yanına, uyarıyor. Mustafa Aydın sözlü olarak Rıza'yı. Zafer kullanacak. Rüzgar Bucaspor'un arkasında. Bu arada seken top ağlara gidiyor. Bucaspor P T T birinci Lig'de sezonun ilk golünü buluyor. Ferhat Çulcuoğlu'yla. Tekrar izliyoruz. Zafer böyle gönderdi. Bir offside var mı yok mu tartışılacaktır. İskender ve ardından Zafer, e, Ferhat'a çarpan top ağlara gidiyor. Halil İbrahim. Topuk pası bir kez daha Halil İbrahim. Yaptı ortayı, ön direk sekti. Ceza sahası içindeki karambolde savunma uzaklaştırdı topu. Korner. Altınordu adına maçın en net fırsatı. Korner kullanıldı. Kale alanı içi. Karambol, hakem şimdi çaldı düdüğünü. Ömer Kahveci ilk pozisyonda faul bekledi. Sinan Osmanoğlu o bölgede. Halil İbrahim gösterdi kendisini. Pas bir adım önüne. Şimdi Timur aldı topu önüne. Timur, Timur Halil İbrahim düşüncesi ama başarılı değil bu arada. Seken top, gol pozisyonu. Engin yerde penaltı. Gözler hakeme dönüyor. Penaltıyı verdi Mustafa Aydın. Sarı kart. Luis Enrique'ye sarı kart. Maçtaki ilk kart, sezonun ilk kartı Luis Enrique'ye çıkıyor otuz sekizinci dakikada. İşte pozisyon bu. Ömer de çok yakın. Hemen solunda Hüseyin Tokmak, sağında Luis Enrique. Herkes en az dokuz on beşte. Yusuf geldi. Yusuf vurdu, bir bir oldu. kırkıncı dakika, maça denge geliyor. Yusuf Akyel penaltıdan topu ağlara gönderen isim. Orta çizgiye paralel bir pas düşüncesi. Halil İbrahim hızla geldi, aldı topu Batuhan peşince. Halil İbrahim ceza sahasına girmeye çalışıyor. Halil İbrahim içeride çekti. Halil İbrahim yerden vurdu Ömer. Mertan'ı düşünse belki de daha tehlikeli olacaktı Halil İbrahim.
Çağrı Tekin'i kulübeye çağırdı. Bucasporlar bu arada uzaktan vuruş yanalarda. Çok sert bir şut geldi. Top yan ağlarda kaldı. Beklenmedik anda gelen şut. Sağda Hüseyin var. Zafer ortaya yöneldi. Önündeki kısa boşluğu kullandı. Şimdi Hüseyin'e doğru iyi pas. Savunmanın arkasında Hüseyin Tokmak ceza sahası içi yatarak müdahale. Rıza Efendioğlu. Tam zamanında geldi Rıza. Berkay pası geçmedi. Emre girdi araya İskender'den. Şimdi Emre. Emre sıyrıldı rakibinden. Emre. Emre gidiyor. Emre kale alanına yaklaştı. Emre ceza sahası çaprazdan vurdu. Savunma korner. Sinan Osmanoğlu engelledi. Timur. Timur şimdi baktı kaleye. Timur vurdu dışarıya. İkinci kez yokladı kaleyi Timur Temeltaş. Sağ kanatta Halil İbrahim yine boş. Aldı topu. Halil İbrahim ceza sahasına yaklaştı. Geriye doğru Serkan'ın vuruşu, kaleci Ömer. Üstüne geldi. Emre'den pas sağ kanada Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin ceza sahasında yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Top dışarıya gidiyor. Bu arada kötü çarpıştı iki oyuncu. Kaleci Evren ayağa kalktı. Bucasporlu oyuncu yerde. Müthiş bir mücadele var saha içinde. Hiçbir top boş kalmıyor neredeyse. Bu arada Emre'de kaldı top. Emre ceza sahasında Zafer'i düşündü. Kendisi vursa çok daha müsaitti ama Zafer'i düşündü. İşaret geldi. Zafer kullandı. Kale alanı içi. Kafa dışarıya gitti. Korner. Emrecan'ın itirazı var çekildiği yönünde ama yardımcı hakeme gitti Emrecan. Hakem köşe gönderini gösterdi. Bilal. İki oyuncu anlaşmazlığı, Altınordu üçe üç yakaladı diyecektim ki doksan dakika bitti diyor Mustafa Aydın. P T T birinci Lig'de iki bin on dört iki bin on beş sezonu açılış maçı Bucaspor bir Altınordu bir şeklinde sona eriyor.